Dakika.
Saracchi ortası.
Güzel bir orta.
Has to score here.
Kafa boşta kaldı.
Ya buraya bak ya.
İnanılmaz bir gol. Biz haftanın maçında bu sefer dört büyüklerden Galatasaray'a karşı Kasımpaşa ortağımla beraber online oynayacağız. Online oyunda ortağım bu sefer Kasımpaşa'yı alacak. Ben ise Galatasaray. Ortak, ne diyorsun?
Vallahi hacı eşleşme biraz ağır, zorlu geçecek gibi. Vallahi iyi bir maç bizi bekliyor diyelim ya.
Ya bırak şimdi, o kadar da ağır bir eşleşme değil. Kasımpaşa'da kötü bir takım değil.
Bir Galatasaray'da değil ama yani.
Evet, bir Galatasaray değil. Neyse bakalım maçta bizi neler bekliyor. Evet, maça başlıyoruz.
What a perfect day for football we've got here.
Kasımpaşa Galatasaray'ı konuk ediyor Recep Tayyip Erdoğan stadında.
Anticipation, we're looking forward
Ve maç başladı.
Başarılar ortağım.
to the match coming up very shortly. It's Kasımpaşa against
He?
Başarılar diyorum, başarılar.
Galatasaray.
Well, what an arena we've got here.
Başarıya ne hacet?
Perfectly suited to football and two very noisy sets of fans.
Yani şans seninle olsun.
What a backdrop that should be to
<laughs>
İhtiyacın olacak.
what on paper should be an entertaining match.
Futbol tanrısı bizden yana olsun. Hey!
Saracchi. Younes Belhanda.
Şimdi Sara Belhanda
Belhanda omuzunu koydu çıktı oradan.
He's won it back easily.
Ya.
Well, this is how the home team shape up. And for the away side, this is how they line up for this match.
güzel çıktı oradan. Bir Quaresma.
Fernando Muslera starts in goal. Mario Lemina starts alongside Jean-Michel Seri in midfield.
Bak.
Oo.
Falcao is the sole striker today.
Oo. Evet. Çıkardık topu oradan.
Another turnover in play here with that interception.
Tırpan.
Tırpan abi. Şşt. Niyeyse bir şey demek istemedim. <laughs>
<laughs>
Break quickly when they get possession.
Onyekuru pası Falcao, Falcao, Falcao.
Guiding it through. He's through here. And scoring in style.
Kontra ataktan yenilen bir gol.
Well, that is the perfect example of a modern-day counter-attack.
Bu hafta sonu herhalde
Wonderful.
And it's Galatasaray then with the lead.
Falcao.
Belhanda da vardır diyorsun bir gol he?
Tabi tabi. Falcao da vardır.
To protect possession for his team.
Falcao da.
Abi koşuyorsun. Niye duruyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Marcelo Saracchi.
Ya
Onyekuru.
offside var mı?
Offside olması lazım.
So easy in possession.
Belhanda kurtaramadı topu.
Çok oyalanıyor ya. Hajradinovic.
On the attack here. Stayed on his feet and won the ball.
Çekme oraya işte ya.
Falcao. Falcao yılların vermiş olduğu tecrübeyle vurdu.
Saraki. Looked very good indeed, but the move has broken down.
Şimdi Oder Onya.
And it's back with Galatasaray.
Abi.
Daha takımı keşfetmeye çalışıyorum.
It's a good pass behind the defenders.
Abi. Onyekuru.
Fatih. Şimdi atardı. Ader Hoya. Koyta. Döndü sol kanata.
Haddad.
Haddadi.
Hadi.
Quaresma. Quaresma.
Quaresma.
Real opening now. Not quite away at all,
Quaresma. Aha.
Aa.
but they're still behind.
But they're well on top and they will be confident they'll get another chance at least.
Aha.
Geldin, gelin değil Muslera. Muslidi ne de vurdu hevesli.
Mikel Seri. Marcelo Saracchi.
Dakika.
Now Seri.
Seri. Falcao'nun arkasına düştü.
Patiently building up.
Şimdi Feghouli.
I think the cross is on.
Vurma.
Feghouli ortası.
What chance?
Oo, bomboş.
Kafa vuruşu.
Worked so hard on his heading. He needs to do a bit more work, I think.
Yeah, the keeper's waving that one
Offside mi? Offside.
Bomboş ya.
bye-bye.
Offside de offside.
Tırpan.
Florent Hadergjonaj couldn't keep it.
Ha.
Abi.
Adercona. Bunun adı Adercona'ymış. İmci öyle.
He, kimmiş?
Haddadi.
Adercona.
Quaresma. Made sure the pass wasn't completed.
Abi Quaresma da çok değişmiş ya.
Falcao.
Falcao. Abi Falcao. Bu ne yapay ya?
Intercepted.
Şimdi Quaresma. Ricardo Quaresma.
Abi stoper kademeye geldi hemen.
Oo.
Mariano.
Bay Long gerçekten.
Onyekuru. Abi
Decision is a throw for the
Ndongala.
var ya.
tackle.
Böyle vıdıdıdı edeceğiydi ona.
Now Seri. Spotted that well and intercepted.
Oğlum. Fatih. Riskli hareketler ama çıkmasını bildi. Aytaç.
Just read the intentions of the opposition there to make the interception. Onyekuru.
Henry
Abi
Space to go forward into with the ball.
Onyekuru.
uçuş takımını açtı Onyekuru.
Trying to get behind the defenders to get in a good cross. Now they run it here.
Ya.
They could be in.
Lan büyük hata.
Got past his Man here.
Mariano. Onyekuru'ya.
Younes Belhanda.
Orada Belhanda boş.
Here's the chance to get in the cross.
Onyekuru offside. Offside değil lan.
Working the opposition over a little bit here with their
Abi
Nasıl
passing.
her tarafı başladın offside görmeye.
ya? Ve bazen oluyor.
Galatasaray yükleniyor.
Evet, böyle teknik aksaklıklar oluyor.
Falcao still passing, but not really making inroads.
Ya şu bağlantı böyle olmasa.
Saracchi.
Well, space to get the cross in.
Hatta bir girdi araya.
Now that's a throw.
Orada Feghouli vardı.
Fakat Hacı güzel kullansa daha iyi olacaktı.
Good anticipation by opposing player there to read the
Yapılan
Yapılan bir hata.
direction of the throw.
ha, kale hatasını telafi ediyor derken
Feghouli.
They're coming in at the back post, his teammate
o
Ortası.
put away, but not out of harm's way.
Şimdi Lemina. Pası Onyekuru'ya. Onyekuru, Onyekuru.
Onyekuru.
Onyekuru. Abi ne yapıyor ya?
Didn't want it to stop, did they? The referee's given the free kick.
Nasıl yani şimdi?
It's in a really threatening position too.
Ya o
Hakem seri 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 vuruyor.
Oh, he's so capable.
Goalkeepers like action. There was plenty of action for him there. Now here's a chance
Son anda kalaycı.
Fatih.
to show how good they are at corners and maybe increase their advantage. But looked promising and then broke down.
Şimdi Koita gidiyor.
A chance to break away now on the counter.
Ya ha bunların attığı pasa bak arkadaş.
That counter-attack didn't work, and they might be counter-attack themselves now.
Visitors now enjoying more of the possession. Been a good last 15.
Abi Galatasaray yükleniyor.
Are creating chances. Looking pretty impressive here. I fancy them to extend this lead in the not too distant future.
Fakat sonuç yok.
Kasımpaşa
Abi ne yapan ya?
Intercepted well.
iyi savunuyor diyebiliriz.
And that'll be a throw.
Aç Kasımpaşa'nın.
And that's given away possession.
Ey gidi Aytaç.
Aytaç.
Eski bir Trabzonsporlu. <laughs>
He, o da eski bir Trabzonspor.
La,
That's another
Derken
la.
turnover here.
Donk, donk.
Hemen hatayı telafi ediyor.
Donk dedi durdu resmen.
João Miguel Seri. Now they can swing into attack.
Mükemmel bir müdahale.
Hoca bir şey yok mu ya? Erman Hoca yani. Akşam Erman Hoca bakacak yani bunlara.
Anticipated the direction of the pass and was able to intervene.
Muslera.
Yaptırılan top. Quaresma.
Has a go here.
Koy.
Ba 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 ba.
Fantastic save.
<laughs> Abi
Vurdu.
Just throwing his
pozisyon.
Ya
<laughs>
save it.
o Muslera'ya bak. Avuta çıkanı bile tutuyor.
The crowd sensing momentum here. They want to see their team make the most of it.
Abi Muslit fena kızmış.
Muslera vermeyeceğim diyor resmen.
Here comes the corner. That's great defending with the block.
Bir orta, güzel bir orta.
And the defender able to clear it away.
Uzaklaştırılan top.
Quaresma.
Quaresma.
Hajradinovic.
Haddadi. And that's good defending.
Ya tek at.
He really had to deal
Abi
Mükemmel bir Meriah.
with that. Could have really hurt
Defansta
defans.
the team now.
geldi. Zor pozisyonda orta yaptı.
Too close to the keeper in the end.
Muslera. Geziyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diyerekten.
Mariano.
Yano.
That'll be a throw.
Şimdi Aytaç. Döndü sağ kanada.
Hadergjonaj. Quaresma. Well, it was the final ball to set up the chance, and it would have been, but for the interception.
Quaresma alamadı.
Aim for those in the middle.
Novic. Bir orta.
Well, stop the cross was the shout, and the defender did that.
Kademede.
He's cut it out.
Koita alamadı topu. Şimdi kaptı tekrar.
Shot on!
Aytaç. Kaleci Muslera.
Terrific stop. And now a throw-in.
Kasımpaşa yükleniyor.
It's a neat pass. Well, that's a great block.
Tekrar Aytaç.
Muslera.
Sağ kanattan Feghouli gitti.
Able to make the interception.
Jorge.
Fatih Terim kızıyor.
Haddadi
Şu baskı yapın diye. Ndongala.
saw the pass and dealt with it.
Ndongala kaptırdı topu. Belhanda seri. Şimdi döndü Sarakki. Tekrar seri.
João Miguel Seri. Another turnover in play here with that interception.
Falcao'yu düşündü. Gelmiyor.
Ndongala. Ndongala kendi gidiyor. Oo.
Difficult for the defender against a player who wants to take him on like this.
Dur dur dur. Ndongala. Ne var ya?
Referee a free kick.
<coughs> Abi adamı çektin kırdın orada yani.
Hiçbir şey yapılmadı orada ya.
Blocked off the pass there.
Quaresma güzel bir göğüs pası attı. Şimdi aktardı.
It's good attacking play this from them.
Tufan. Koita. Kaçan top.
Very good tackle.
Ah.
Wasn't critical to get it there, but it's helpful. Falcao.
Falcao.
Oh.
Well, 2 more minutes to play, that of added time.
Geriye.
Hadergjonaj.
Bunların abi oyun şey var ya.
Thomas. Ndongala.
Yani öndeler diye doğru düzgün top oynamaylı ya.
Good tackle.
İyi.
Geçirmiyor.
Hata yapmadı. <clears throat> Ya tuttuk onu be.
Marcelo Saracchi. This could be promising.
Saracchi.
Dakika.
Saracchi ortası.
Güzel bir orta.
Has to score here.
Kafa boşta kaldı.
Ya ha buraya bak ya.
İnanılmaz bir gol.
Right, takes a bit of bottle, a bit of courage.
Büyük bir hata.
He had plenty.
Büyük bir hata.
Excellent for his team.
Abi kalecinin yaptığı nedir ya?
Easier for him.
Well, he's laughing and joking about it because it was back.
Hayır, iletişim bozukluğu kardeşim. Bu böyle olmaz ki.
Ha, anlaşamayı deme yani. Şimdi değerlendirme olarak bir bakalım yani bir. Abi Kasımpaşa'ya bak ya, 8 şut. Topa sahip olma biraz Galatasaray'da fazla. Ama ev sahipliğini yine hissettiriyor Kasımpaşa.
Ya olmaz. Sürprizim var yani.
Öyle mi?
Tabii canım.
Galatasaray start this second half.
Bakalım ne olacak. İkinci yarıya
Sadiku oyunda tırpan çıktı.
<coughs> kusura bakmayın sayın seyirciler, biraz öksürüyoruz.
Mariano. Mario Lemina. And it's out of play.
Quaresma.
He screened the ball well there.
Quaresma.
Keeping the ball well under some pressure.
Koita.
Cuts it out.
Aa, neden oraya ya?
Haddadiye.
Önündekini atsana.
Galatasaray have lots of the ball.
Lemina. Mariano.
We've seen some lovely football.
Donk.
Their key players really pulling the strings
Top çeviriyor.
Seri.
and put them into a dominant position from which you can't really see them messing it up.
Saracchi. Seri.
Now Seri.
Tekrar Saracchi.
Marcelo Saracchi.
Tekrar Seri. Seri Onyekuru'yu gördü. Onyekuru içeriye doğru ortasını yaptı.
Falcao.
Falcao'ya gelmiyor.
He worked hard to get the cross in, but it didn't reach
Oo, geliyor.
Şimdi Hayro Dinovic.
any of his teammates arriving in the middle. Found good room out here.
Dinovic. Bunu mu aldın oyuna? Bu yoktu sanki he?
Does he want to cross it now?
Vardı ya.
He could. Well, sometimes you just have to clear it like that. Safety first. Jean-Michel Seri.
Oo, aradan çok iyi çıktı.
Mükemmel bir ara pası.
Younes Belhanda.
Ah.
He's cut it out.
Belhanda'nın önünde kaldı. Feghouli. Şimdi tekrar Belhanda'ya.
He's got some room out there.
İçeride bomboş Falcao. Boş kale Lemina.
Such a classy goal against opponents they know so well.
Yanlış adamı çektik ya.
This has been a wonderful showing from them. Great style, great skill and great goals.
Lemina. Galatasaray 3.
This has made a really bold statement to their title competitor because they are not going to go away.
golü buldu. Senior Terim kenarda daha rahat.
They are here until the final match, I reckon.
Koyt.
Impressive in possession. Passing's good. Possibly dangerous.
Hajradinovic. Donk geldi aldı.
Mariano.
Yok kardeşim ya.
Falcao.
Belhanda orta sahayı dinamo ediyor. Onyekuru. Bekliyor Onyekuru. Ortası. Falcao dokunamadı. Quaresma. Şimdi Kasımpaşa kontrata çıkabilecek mi? Quaresma'ya.
Quaresma çok güzel bir top.
Quaresma içeriye doğru. Tekrar Quaresma'da kaldı. Savunmada yapılan üst üste hatalar topun çıkmasına izin vermiyor. Şimdi Mariano. Seri. Seri Onyekuru'ya aldı topu Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru ortasını yaptı arka tarafta. Boşta kalan top Falcao. 4 oldu. İddiacılar. Bakın. 2'den 2. <laughs> Maç bitmedi ama.
Sorma ki 2'den 2 oldu ya.
Just a change now. He's bringing on a new player.
Oho, Andone mi?
Well, we're underway again, and you just wonder how many more they can get today.
Oyuncu değişikliği daha. Falcao çıktı, Andone girdi.
Cut out the pass.
Kasımpaşa bir umut bastırıyor.
I would guess in this possession play here, they're trying to get the opposition to come out and harry them and maybe then pass their way through them.
Lemina.
Bu nereye gidiyor ya?
Florin Andone. It's a shot. Got in the way.
Dön geri, dön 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 dön.
Aktardı. Aytaç.
<coughs>
Doğru.
Hajradinovic.
Muslera. Onu da tutuyor.
Aferin Muslera.
Quaresma. Koita'ya doğru.
Oh, well, he couldn't make the most of that chance. It's a goal kick.
Muslera oynadı.
Mario Lemina.
Lemina.
Lemina'dan hata. Koita vuracak mı?
Vurdu.
Hit it well enough, but as we can see, nowhere near the goal.
Yani Kasımpaşa gerçekten yükleniyor. Ama gel gör ki
Now Seri.
Şey yok.
Saracchi.
Sonuç yok yani.
Seri.
Seri.
That. Donk. Mariano. Here's Lemina. Now Seri. Set up to play on the break now. Well, now it looks like
Abi Andone ya.
Oo.
many top now, stretching the lead, looking like the real winners of this
Müthiş bir gol la.
O güzeldi.
match. Well, that's put them further in front and nicely taken.
Organize
İşte diyorlar ya, atanla tutanın iyi olacak.
Certainly was, and they seem to be headed for a comfortable lead here.
I have to say it's so one-sided today, but all credit to the team that are racking up the goals.
olacak abi.
Quaresma kendi gidiyor.
Aha bunu durdurun.
Quaresma. They stopped him in the nick of time. Well, now they've got the ball, what are they going to do?
Abi ne yaptı hatayı ya.
Aykut. Abone attı topu. Tek tek tek. Oo, faul.
Ne faali ya.
Well, here's a chance. The press worked. And they've got it away from the danger.
Uzaklaştırılan top. Şimdi yine geliyor.
Quaresma. Has a go here. Good save by the keeper.
Quaresma.
Quaresma markaja rağmen
Under challenge. That's good control.
Emongala.
Now, can he cross it? The man in the middle frustrated because that cross has gone straight behind.
O ne ya?
Luyindama <coughs> Seri'nin yerine oyuna giriyor.
A midfield maestro in their side today.
Orta saha düşmüştü Galatasaray'da.
He's been the catalyst, the architect, really, for his team and provided them with an assist.
Saw it coming, cut it out, good work.
Abi Luyindama ya taze kansın yani.
Timely challenge. Tries the shot here.
Alman lazım.
No difficulty at all for Fernando Muslera.
Kasımpaşa umutlanmak için yükleniyor fakat
Here's Lemina. Luyindama.
Luyindama, Saracchi
Well, this is a real shock. You can see it in the faces of the players, and you can hear it in the lack of noise, if you like, from the supporters.
Onyekuru'yu alabilecek mi? Alamadı. Takipte.
Well, those fans can't even be bothered to give their players any stick at the moment.
Kat.
They're just stunned into silence.
Güzel çıktı oradan.
Quaresma.
Quaresma.
They're looking good when they attack.
Aytaç bu ya. Ne bekliyorsun ondan ki?
Yes, Belhanda. Feghouli.
Feghouli.
Abreu. Ha.
Great chance!
Offside yok.
And he knocks in the goal.
Kaleci tuttu.
Well, he's point blank range.
<laughs>
Kaleci
Got to be there.
Kaleci içeride tut.
tuttu ama içeride. Dur. Oyuncu değişikliği.
<coughs>
Sürpriz.
You've got to be there to miss it as well, but he didn't.
Kaleci tuttu ama nerede dediğin gibi.
Well, it looks simple, but this lad has got
Kasımpaşa oyuncu değişikliğine gidiyor.
Kalenin içinde.
drifting into space, being in the right place.
At the right time.
It's turning out to be an embarrassing scoreline, really, as we're underway again.
Mehmet Yan. Adı Fenerbahçe'ye anılıyordu bu zamanlarda.
Nothing so far in this game to surprise us.
Bu ne yapayım ya?
Perhaps only the margin that they lead by.
Yeah, it's not always easy coming into a game and everyone's expecting you to get a hatful, but they've kept their focus this side and taken the chances nicely when they've cropped up.
Ha bir şey diyeyim mi? Bizimkilerde pas atma sıkıntısı var ha.
Belhanda'dan hatalı bir pas.
Oh, he spotted the pass and cut it out.
Oo.
Lala.
Well, goalkeepers are much better with the ball at their feet these days.
Muslera.
They have to be. But this is not what the coaches had in mind when they <laughs> with your feet.
Onyekuru'yu tutuyorlar Onyekuru'yu fakat bırakmıyor.
Tutan yok da.
Mariano.
Tekrar Onyekuru.
An opportunity here. There's some space to work the ball into.
Belhanda. Andone. Dönemiyor Andone. Luyindama.
Bizimkilerde gerçekten pas atma sorunu var ya.
It could be in behind the back line. Two for him today.
Ve bir gol de Belhanda'dan geldi.
Yani maç biraz
Fitting from his sharpness in front of goal, knocking the ball into the back of the net.
Abi Kasımpaşa Galatasaray maçına direkt iddiaya.
He took a bit to plum. I'm sure getting the first goal gave him the confidence to grab the second
aynen öyle abi.
<laughs> 7 artı.
chance here. Well, we're underway again, and you just wonder how many more they can get today. Another turnover in play here with that interception.
Mehmet Yan. At da at. At tekte at
Luyindama.
By that interception.
tekte.
Luyindama aldı şimdi.
Towards the end of the 90 minutes, 9 minutes left.
Onyekuru. Bekledi. Luyindama. Şimdi pası Belhanda vuruyor kaleci.
Chance. Goalkeeper, full extent, really.
I think that was fingertips. What a stop.
Fatih günün kahramanı.
<laughs> Belhanda oyundan çıktı. Yerini Emre Akbaba'ya bıraktı.
Out goes the corner. Corner far
Fatih çıktı aldı.
Evet.
too near the goalkeeper. He's at his best in those circumstances.
<laughs>
Bunun attığı pasa bak arkadaş ya.
Oh, mistake by the goalkeeper.
Fatih Galatasaray'ı almıştı değil mi?
He. Yusuf Erdoğan eski bir Trabzonsporlu.
With his skill, here's a chance. Oh, he could be in. Excellent.
<coughs>
A team that were really down on their luck and in danger of handing the title to the big rivals today.
Taç kaptırdı.
Now, the contest goes on.
O da
Well, they knew they could
Feghouli.
eski bir Trabzonsporlu.
afford no slip-ups at all, and to be honest, none look likely in this match. They've been extremely proficient.
Quaresma.
Continues to It well, despite the defender's best efforts.
Bu arada reklam verelim.
Ne oldu? Out mu?
Arkadaşlar Kim Var Kim kanalına sağ alt köşeden videolarda abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenip
Mariano. 3 minutes left of the 90-minute match.
kanalımızı paylaşmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayalım.
That's top, top tackling. And he's really strong in that area.
4 büyük maçlarımız yine böyle devam edecek.
Getting the ball back and thinking attack straight away.
Feghouli
Bizimkilerin koşmasına bak.
Cross, no one to benefit from it.
ortası
Tight scenario here on the ball.
Oğlum yanındaki Lemina lan.
Saw that coming and intercepted.
fazla paslaşma.
Read the play well to intercept. Well, there'll be 2 added minutes. Quaresma gives it away.
Ve atma bu oyunda. Bizde abi. Allah Allah.
Feghouli and Done. Quaresma.
Quaresma abi donk bir omuz vurdu.
He's given the possession away here.
<laughs> Bak.
Donk diyor kalıyor ya.
<laughs>
They've opened them up here. Goodness me, it's hit the post.
Ya. La arkadaş ya. Ha buraya pas ya.
Ve maç sonucu KASIMPAŞA 0 GALATASARAY 7. Ortağımızla yaptığımız maç sonucunda 7 gollü bir
It's a tremendous result, Alan, because
Kasımpaşa taraftarı.
maç.
defeat today or even a draw.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Time to get the cross down.
Allah'a emanet olun. Ortak bir şey diyor musun?
Evet arkadaşlar, destekleriniz bizim için önemli.
Not really.